Korona var oğlum her yerde. Sesim mi az geliyor? Açarız hemen. Açarız, açarız. Açalım sesi mesi açalım. Geçen bizim bu güvenliğin yanında bir adam oturuyormuş, tamam mı? Emre de güvenlikte oturuyormuş. Adam demiş ki, tam şu müzikle anlatacağım bak. Türkiye'de korona o kadar arttı ki artık fazla vaka çıkmasın diye korona olan kişilerin korona olduğunu söylemiyorlar. Pozitif koronalı insanlara negatif yazıyorlar. Omikron hepimizin anasını s**ti.
Adam 22118 diyor ki abi yeni MP4 videosu güzel olmuş, elinize sağlık.
Aynen birebir. Eyvallah. Teşekkürler. Son vurulan korona aşısı da korona aşısı değil. Korona aslında. Herkesi korona ederlerse son varyantla, herkes korona olursa son varyantla bir daha kimse korona olmaz. Çünkü herkes korona olursa herkes iyileşir. Sonu.
Abi bunu izle lütfen.
Peki bu adamın soyadı Obama mı? Bu gerçek bu arada. Emre geldi böyle bir şey dedi. Fikir buymuş. Daha dayı salgını bitirmiş.
Abi bizim bir arkadaş da pozitif yazıyordu, bir saat sonra negat, F dönüştü, neden?
Neden? Niye olabilir ki böyle bir şey? Ali bizim Ali çok hasta 2-3 gündür. Negatif çıktı korona testi. Yarın geleceğim diyor ziyarete. Ama yarından sonra korona olursam bu dediğim her şey doğru, tamam mı? Yarın korona olursam yarından sonra bu teorinin hepsi doğru chat. Haberiniz olsun. Daha da bir şey, daha da yani bir şey söylememe gerek yok galiba. Bir şey diyeceğim.